Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Elçin Sangu'nun yepyeni fotoğrafları geldi. Elçin Sangu, Yasemin Allen ve diğer başrol oyuncusu olan İyi Günde Kötü Günde dizisinin setinden yeni fotoğraf paylaştı. İşte Elçin Sangu'nun yepyeni havalı cool pozlarını sizler için videomda sunuyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.